Selamlar, ben Emre Ekici, kanalıma hoş geldiniz. MSÜ geldi çattı. Bu pazar MSÜ var. <laughs> Ben bu videoyu cuma günü atıyorum, 2 gün öncesinde. Yani biraz gecikti bu video ama zamanında geldi. Şimdi ben bu videoda size biraz MSÜ ve TYT'yi karşılaştıracağım. Sonra kendi MSÜ netlerimden bahsedeceğim. MSÜ sıralamam ve TYT sıralamamı kıyaslayarak göstereceğim. Sonrasında da genel bir MSÜ yorumu. Video bu şekilde. Çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum. Hadi başlayalım. Şimdi MSÜ Milli Savunma Üniversitesi sınavı. Harp okullarına vesaire girmek için bir sınav. Ama bu sınava giren insanların büyük çoğunluğu aslında YKS'ye girecek olup, hani YKS ile girilen bir bölüme girecek olup MSÜ'yü bir deneme olarak gören kişiler. Ben de bu videoda aslında o kişilere hitap edeceğim. Tabii ki MSÜ'ye hazırlanan arkadaşlar da dinleyebilir beni. Ama ben de kendi dönemimde bir deneme olarak girdiğim için hani Milli Savunma Üniversitesi isteyen arkadaşların sınavdaki psikolojileri nasıl olur, çalışmaları nasıl olmalı çok bilmiyorum. Kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Şimdi MSÜ'de 120 sorumuz var. TYT aslında çok benziyor. TYT'de 120 soru var. 165 dakika var. MSÜ zor gelir, kolay gelir, şöyle böyle gelir demek imkansız. ÖSYM'nin herhangi bir sınavı için bunu dememiz imkansız. Ama hani geçmiş sınavlara bakarak bazı ufak yorumlarda bulunabiliyoruz. Bu yorumların da ilkine MSÜ'de sosyalin TYT'ye göre daha zor geldiği. Hani bunu da birçoğunuz biliyorsunuz zaten, çok üstünde durmayacağım. Tarihte, coğrafyada bazı bilgi soruları sorulabiliyor. Eğer MSÜ'ye bir deneme olarak girecekseniz, asıl hedefiniz TYT, AYT'de ise bu sorularda yanlış yaparsanız moralinizi bozmayın. Genel olarak MSÜ ile ilgili moralinizi bozmayın. Bunu neden diyorum? MSÜ bir deneme. Sizin için bir deneme sınavı. Okulda girdiğiniz, dershanede girdiğiniz, evde girdiğiniz bir denemeden farkı yok. MSÜ'de şunu yaptım, YKS'de şunu yaparım diye bir şey de yok. Biraz daha ciddi bir ortamda çözülen bir deneme sınavına giriyorsunuz aslında. MSÜ'deki psikolojiniz de muhtemelen gerçek sınav psikolojinizden çok farklı olacak. Yani MSÜ'ye büyük ihtimalle normal bir deneme gözüyle bakacaksınız ve normal bir deneme gibi çözeceksiniz. Çok stres yapmanıza gerek yok. Düşük yapsanız da bir önemi yok, yüksek yapsanız da bir önemi yok. Bu ikisini bağdaştırmak da anlamsız. Hani siz diyor musunuz mesela bugün işte okulda bir denemeye girdim, 80 yaptım, demek ki TYT'de 70 yapacağım. Yok böyle bir şey, yok böyle bir dünya. Falan filan Inter Milan, zaten siz bu tavsiyeleri dinlediniz. Ben kendi netlerime geçeyim, kendi tecrübemden bahsedeyim. Ben 2023 MSÜ'de Türkçeden 4, sosyalden 1, matematikten de yine 1 olmak üzere toplamda 6 yanlış yaptım. Bu 6 yanlış da beni sıralama olarak 300-350 arası bir sıraya getirdi ortalama. Hani MSÜ'de hangi dersin ağırlığının alındığına bakılarak işte sayısal, sözel, eşit ağırlık, genel diye sıralamalar var. Bu sıralamaları da şu an ekrana koyarım. Ya buraya ya buraya ya da ikisine de. Onlar benim hani 270, 350, 380, 400 falan aşağı yukarı öyle gelmişti. Gerçek TYT'de ne yaptım? Türkçeden 2 yanlışım vardı, başka yanlışım yoktu. Bu da beni TYT'de 20. yaptı. Yoksa 24. müydü? Yani hatırlamıyorum. Doğrusunu <laughs> yazarım buraya. Ama MSÜ'de daha iyi yapabilir miydim? Belki yapardım. Daha kötü yapabilir miydim? Yapardım. Bunun bir önemi var mı? Hiçbir şekilde yok. Ben bunu o kadar önemsedim mi? Önemsemedim çünkü normal bir deneme yani. Herhangi bir denemede 6 yanlış yaptığımda Bunu ne kadar kale alıyorsam, bu arada kale kelimesi de kale diye yazılır dümdüz. Kaal veya üstü şapkalı şekilde kale falan değil. Bayağı kale diye yazılıyor. Onu da ufak bir not olarak belirteyim. Neyse işte 6 yanlış yaptım, herhangi bir deneme gözüyle baktım. Yanlışlarıma baktım. Bunlardan kendimce ders çıkardım ve yoluma devam ettim. Sizin de yapmanız gereken bu. Hani böyle sınav stresi çeken kişilere aman takma falan demek aşırı saçma. Neden saçma? Bunu demek şeye benziyor hani. Hani böyle bacağı kırılmış birine sen de koşuver falan yemek gibi bir şey oluyor. O koşamıyor işte. O koşamaz, hani bunu anlayabiliyor olmamız lazım. Aynı şekilde yoğun bir şekilde sınav stresi çeken bir öğrenci de aman boş ver denildiğinde bunu takmayacak değil. Stres devam edecek. Ama bu stresi kendi lehimize kullanmamız lazım. Bizi motive eden bir şey olmalı. Aşırıya kaçmamalı. Hani ben sınav deneyimi olarak MSÜ ve TYT'yi benzetebilir miyim onu düşünüyorum kendi tecrübelerimden. Yani ben MSÜ'ye baya baya normal bir deneme gibi girdim ama gerçek TYT'de çok çok stresliydim. Benim için bambaşka deneyimlerdi. Sizin için nasıl olur bilmiyorum. Hani belki sizin için MSÜ aynı bir gerçek sınav provası olur. Tamamen kişisel tecrübeler. Hani MSÜ'de ilk yüzde olup TYT'de 3000-5000 yapan da var. Ya da MSÜ'de 5000-10.000 yapıp ilk yüze giren de olabilir. Ya da çemberi biraz daha genişletelim. Hani MSÜ'de 150.000 yapan birisi gerçek sınavda 50.000 de yapar, 60 da yapar, belki 200-300 bin yapar. Bilemeyiz onu. Son sözüm ne olsun? Tarihe, coğrafyaya çok takılmayın. İlla ki yanlışlarınız gelir. Normal bir deneme gibi girin çıkın gelin ya. Çok kafanızda büyütmeyin. MSÜ şöyle, MSÜ böyle, o. Bak şu videoyu izliyorsunuz mesela, bence kafanızda MSÜ'yü büyüttüğünüzü gösteriyor bu. Hani bu video gibi videolar izliyorsunuz. MSÜ'de sorular nasıl gelecek, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak? Gerçekten hiçbir önemi yok. Madem bu videoların önemi yok, ben niye çekiyorum? Önemi olmadığını size söylemek için çekiyorum. Hadi madem daha fazla da uzatmayayım. Diyebileceğim çok bir şey yok zaten. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar. Bay bay. Görüşürüz.